Telefona giriş yaptım. Hesap falan mı çalındı? Ben de sanırım artık yeni karakterim. Bak. Arkadaşlar çünkü hesabıma bir giremedim. Hesaba bir şey olmuş. dört yüz Robux başına gitti abimle. Artık karakteri böyle. Bakacağım ne olmuş. Buraya bana ben çok girmem yani, çok da sevmem. Eskiden severdik be. Ne günlerde. Sen ne güncellemesi geldin? Bon falan, bu ne oğlum? Ya bu ne? Ah! Buraya düştük. Kim koydu bunları? Bunları kapatıyorduk lan. Bir dakika. Arkadaşlar şuna başladık. Pazar. Pazar, pazar, pazar. Tam birisi bankası. Bankada bir şey yoktur anlamış. Ölmüşüm o kadar olmuş. Ne geldiğine bakalım bir. E, eşyalardan. Dur. Şey gelmiş. Gelmemiş. Silahlardan yeni bir silah gelmiş mi? Bakacağım. Bak arkadaşlar buraya basınca girmiş. Yani hiçbir şey yok. Ama ben seviyorum yani. Seviyorum böyle. Ama sevmiyorum. Bir şey gelmemiş buna. Araba olarak ne gelmiş? Ne gelmiş ne gelmiş? Yine bir şey gelmiş. Bu zaten. Bu, şu da eski. Mesela ne geldi abi? Davul yok. Hiçbir şey yok. Ne geldi lan? Ne geldi ne? Avatardan sonra hiç bakmayın. Hiçbir şey gelmemiş. Yeter lan yeter lan. Bu yılına hiçbir şey gelmemiş ya. Ama neyse bir de roleplay yapak var. Az bekleyin. Paraları kim çaldı söyle dedim sana. Paraları kim çaldı söyle dedim sana. Sana söyle dedim, paraları kim çaldı? Ben bir şey yapmadım ya. Bir tane adam geldi, aldı parayı götürdü. Ne demek öyle diyorsun oğlum? Bak kim yaptı diyorum, sıkarım gözünün içine. Kim yaptı la bunu? Kim yaptı ha? Vallahi komiserim ben yapmadım. Ben yapmadım. Elindeki neydi lan az önce? Elindeki neydi oğlum? Söyle lan söyle. Buraya yıktırma bana. Tamam komiserim, hemen söylüyorum.
Dalga. Hemen komiserim söylüyorum bakın. Göstereceğim size şimdi. Puh. Komiserim ben bir şey bilmiyorum. Komiserim tamam sakin ol. Nasıl bir şey bilmişsin öyle? Pa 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 pa. Beş saat sonra. Ağla vurmak. Pıt. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Kimin yaptığını bilmiyoruz değil mi? Allah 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 Allah. Efendimiz adam tam karşımızda, ne yapmalıyım? Efendimiz adam tam karşımızda, ne yapmalıyım? Adamın orada olduğuna emin misin? Bir bakayım dürbünle. Tam adam orada. Maymun ya bebekler. Tamamdır, o zaman onu öldür. Nasıl yapacağım? Adamın pompalısı var. Senin neyin var? Bende bir bok bile yok. Doğru. La kaba siktir ya. Bu ne ya? Ne diyorsunuz ya? Evet, ellerini havaya kaldır. Bana evlenme teklifi ediyorum. Olur. Olur. Şarkı bile. Disco party. Adana merkez patlıyor merkez. Çık çık baba. Sus oldun. Pa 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 pa. Sada diğeri pıt. Dun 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 dun. Öldürdüm öldürdüm. Tamam şimdi bir araba gireceksin. Nerede nerede? Pardon bir tane bu mu? Buna bin ve git. Çık çık baba. Çık çık baba. Araba sürüşlerine çok güzel söylerim. Lan nereye? Lan nereye doğru pa çarptı lan? Onun adam var iki tane. Ne yapıyorlar onlar, hemen bak bak. Bakayım ben. Oğlum bak buranın kralı beniz. Tamam mı? Sana bir vururum gidersin. Oğlum ne diyorsun lan sen? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel oğlum sen gel. Sen bir aklını al. Ne diyorsun oğlum? Ve birisi Kabanca dolayısı.
Ve ben de onları izleyerek vurarım. Dur lan, ellerini havaya kaldır polis. Tamamdır memur bey, sen yere bırak. Sana onunu onunu adamı iyi ateş. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Tamamdır ama sen bu işler. Kaç. Ananı mermi dol. Gel lan. Hayır, seni öldüreceğim lan. Kaçma. İçeri girdi. Neredesin lan? Göreceğim lan seni. Orada mı acaba? Arkadan dolan, arkadan. Sevdiğin dolar başkası varmış. Sevdiğin kız başkası da varmış. Dayanali Cabbar. Dayanali Cabbar. Ne diyorsun oğlum sen? Ellere ver sen. Sevdiğin dolar başkası da varmış. Dayanali Cabbar. Dayanali Cabbar. Başkası. Selamun aleyküm. Sevgilim gel arabaya. Geliyoruz uçayım. Bindik arabaya. Ama arabaya. Sevdiğin kız başkasına vermiş. Dayanali Cabbar. Götür lan beni. Ayarlara götür, ayarlara. Ayarlara götür. Ne oldu? Ananı arabanın orka. Sevdiğin dolar arkamızda adamlar. Ben yürüyorum. Ölün lan, ölün. Lan gitsene. Adamlar geliyor, dur. Sen beni boş ver kanka, sen git. Sevdiğin dolar. Kapışma oluyor. Evet, sokak arasında. Tamam, sen de dal. Pardon, ver ya. Ateş ediyorlar lan, ne yapacağım? Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Geliyor. Ölmüyorsa onun sevdiği günden. Sevdiğim. Koşkusu da varmış. Dayanali Cabbar. Dayanali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış. Dayanali Cabbar. Dayanali Cabbar. Ver silah.
Ananı mermi bitti. Ananı ateş ediyorlar. Deli gibi. Lan bir tane tam motor geliyor. Lan araba. Çekilin, ben onu alırım. Lan dur. Ben onu merak etmeyin. Ateş ediyorum ben ona. Siz gidin bakın. Tamamdır. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Tamam, buraya girdim zaten. Tamam. Tamam. Bankaya değil, hayır. Arkamda olabilirler. Bir şey görmüyorum. Kendimiz hala bir şey görmüyorum. Tamamdır, bir şey yok herhalde. Bir şey görüyor musun? Hayır, adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Hey! Sus. Lan iyi misin? İyiyim. Ama seni sikmeden gitmeyeceğim buradan. Tamam mı? Göt oldun sus. Çok oldun but. Tamam mı? Evet, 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 evet. Seni bulacağım lan. O da yanından nah. Hop, kapat şunu. Hepiniz arkadan tabancayla tabanca. An gördüm pat pat. Verdiğin dolar başkasın ama. Or neredesin lan? Hop. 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 Olamaz. Of. Vuruldum. Öleceğim galiba, sonum geldi. Söyle. Dur patron gelmedi. Lan bu kim? Öl dostum, öl. Hayır, kaç. Top top top. Tamamdır. Beni yakaladın dostum. Evet, işte bu. Silahını yere bırak. Tamam. Hadi kapat. Devriğin dolar başkasına vurmuş. Dayanacağım. Dayanacağım. Kaçma lan.
Vurun. Vururum lan size. Vuracağım lan size. Yeter. Ölün. Yeter ölün. Ölün pislik herifler. Pislik herifler. Pislik heriflersiniz. Hem de hepiniz. Efendimiz. Son bitiş yapmış o. Tamamdır. Son bitiş. Efendimiz üstten vuruyor adam bize. Ben yapacağım. Efendimiz ne yapacaksın? Diyoruz adam. Hop, odaklandı. O indirdim, merak etme. Ölün. O mermi dene. O mermi dene. Hayır. Wow.